Oh be, özgürlük gibisi yok valla. İyi ki boşanmışım Miray'dan. Rahat rahat gez... Ne? Bu karşıdan gelen kadının güzelliği halis mi bu ne? Bu karşıdan gelen beyefendinin yakışıklılığı ne böyle? Acaba merhaba dersem cevap verir mi, kızmaz değil mi? Merhaba.
Az sonra.
Miray, merhaba aşkım, ben geldim ve çok acıktım. Lütfen yemek hazır de bana, lütfen. Hayır, yemek falan hazırlamadım fakir, hazırlamadım. Aşkım, neden yemek hazırlamadın? Bu saatte işten geleceğimi biliyorsun. E karnımın aç geldiğini de biliyorsun. Yok çünkü yok fakir yok. Yemek hazırlayacak malzeme yok. Yeter artık, bıktım ben bu fakirlikten ya. Aşkım, ne oluyor sana? Ne bu senin sinirin birden böyle? Parlıyorsun bana. Bugün biraz Barbie geldi ve gitmiş kendine yeni takılar, altınlar almış. Onları gösterdi. Çok kıskandım fakir, ben de istiyorum. Bıktım bu sefaletten. İyi de ne yapalım yani aldıysa? Biz fakiriz. Sen de bunu biliyorsun. Ne yani? Bugün mü sorun oldu tüm bunlar? Madem ki böyle yapacaktın, o zaman benimle evlenmeseydin Miray. Her şeyi bilerek geldin. Evlenmeseydin o zaman ne demek fakir? Ne saçmalıyorsun sen?
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. yüz bin aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Ya ben boşanacağım ya. Defol git bu evden, defol. Ne? Demek öyle he? Boşanmak istiyorsan boşanırız. Ayrıca bu ev benim. Sen benim evimden bir an önce defol Miray. Seni görmek istemiyorum bu evde. Giderim be giderim. İstenmediğim yerde iki dakika durmam valla. Sana mutluluklar fakir. Gidiyorum ben hayatından artık. Bitti kızım bu iş artık. Tamamen bitti. Yarın hemen boşanıyoruz.
Babacım lütfen yapmayın, ayrılmayın annemle. Evet babacım lütfen ya. <laughs> Ayrılmayın ya. <laughs>
Çocuklar sakın bu işe karışıp da benim canımı sıkmayın. Sinirlendirmeyin bak beni. Çabuk defolun odanıza, doğru odanıza.
Bizi gram düşünmüyorsunuz ya. <laughs>
Ee, yeter dedim be. Zırlamayın karşımda. Çabuk defolun odanıza. Oh be, özgürlük gibisi yok valla. İyi ki boşanmışım Miray'dan. Rahat rahat gez... Ne? Bu karşıdan gelen kadının güzelliği halis mi bu ne? Bu karşıdan gelen beyefendinin yakışıklılığı ne böyle? Acaba merhaba dersem cevap verir mi, kızmaz değil mi? Merhaba. Merhaba hanımefendi, merhaba. Kusura bakmayın, ışıltınızdan tam göremedim sizi. Bu ne güzellik böyle. Teşekkür ederim beyefendi, ne kadar zarif kibarsınız siz öyle. Şey, ben de bu şehre yeni taşındım. Aa, ne kadar güzel hanımefendi. Şehrimiz çok güzeldir. Hoş geldiniz şehrimize. Şey, isterseniz ben size şehri gezdirebilirim. Aa, gerçekten çok süper olur beyefendi. Teşekkür ederim. Zaten daha öğrenmem gereken çok şey var. Görmedim hiçbir yeri neredeyse. O zaman şöyle buyurun, bayanlar önden. Sonra da güzel bir kahve ısmarlarım size. Bütün yorgunluğunuzu atarsınız.
<laughs> Ne kadar kibar bir bey ya. Bakın burası da benim evim. Her şeyden önce size evimi göstermek istedim. İşte burası. Ne? Rüya gibi. Tam hayalimdeki bir ev. Hep böyle bir evde yaşamak istemiştim. Bakarsın belki de bir gün böyle bir evde yaşarsın. Bilemeyiz. Bilemeyiz tabii ki de. Ben de işte iki tane çocuğumla beraber bu evde yaşıyorum. Ben bekarım. E bu çok güzel o zaman. Hadi artık hadi. Gidelim de güzel bir kahve içelim. Ya fakir aşkım, ağrım var diyorum, çok ağrıyor. Sen burada oyun oynuyorsun, eğleniyorsun kendi başına ya. Merak etme canım. Şimdi ambulans geliyor yolda, merak etme. İşte bu, bugün çocuğum doğacak. Oley be, ben buna bir dans ederim, ben buna bir dans ederim. Çocuğum doğacak. Yes be, yaşasın. Fakir çok ağrım var aşkım, beni acil hastaneye yetiştirmen lazım. Yoksa bebeğimize bir şey olabilir, çabuk. Tamam aşkım tamam, geldim, haklısın. Öyle bir eğlenmek geldi içimden de. Neyse ya, ambulans yoldadır. Sen şimdi güzel güzel derin nefes al bakayım. Ambulans da geliyor, sesi geliyor zaten. Hadi artık hadi, nerede kaldı bu ambulans? Çok kötü ağrım var, çok kötü. Çabuk gelsin artık. Çok az daha dayanman lazım aşkım. Ambulansın sesi geliyor yolda. Çok az daha dayanman lazım. Ben buradayım canım karıcığım. Ben buradayım aşkım. Birazdan bitecek. Merak etme. Şimdi başlayacaklar. Hiç merak etme, korkma. Bitsin artık şu ya, bitsin artık. Yemin ederim ben burada heyecandan bayılacağım şimdi. Ya ne kadar güzel kızımız oldu ya. Ne kadar tatlı, şu tatlılığa bak. Allah'ım mutluluktan öleceğim şimdi. Evet aşkım ya, ben de çok mutluyum. Ne kadar güzel bir kızımız oldu.
Anneciğim babacığım bizim evimiz nerede? Ben evimizi çok merak ediyorum. Hadi eve gidelim.
Çok az kaldı babacığım, çok az kaldı. Şimdi yeni evinle tanışacaksın. Evet bak güzel kızım, işte burası senin yeni evin.
Vay şu evin güzelliğine tatlılığına bak. Hadi hadi bir an önce evimize girelim çabuk. Vay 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 ne kadar da güzel bir evimiz varmış. Koltuklar falan da çok rahat, televizyon. Evet mutfak da harika. Hadi hadi üst kata çıkalım hemen. Çok merak ediyorum.
Odan da hemen ileride babacığım. Gel gel odanı görsen bir de.
Vay şuraya bak, bilgisayara bak, kalemler falan çok iyi.
Hepsi senin için babacığım. Hepsi senin için. Hoş geldin tekrar canım kızım benim. Evet anneciğim, biz her şeyi önden senin için ayarladık bile.
Ya iyi ki varsınız canım anneciğim, canım babacığım. Bilgisayarımı bile ayarlamışlar. Çok sağ olun ya, iyi ki varsınız. Yan tarafta ne varmış bakalım bakalım. Burada da yataklar var. Çok güzel, çok güzel. Ne? İşte bu kocaman televizyon. Oley be. Hadi Aşağı inelim.
Dur babacım sen daha dur. Bak ben senin için neler yapacağım. Her şeyi alacağım sana. Vay be fakir, demek bana bunu da yapacaktın. Boşanmış olsak bile belki barışırız sanıyordum. Sen evlendin, hatta evlendiğin kadından çocuk bile yaptın ya. Artık anladım ki hiçbir barışma ümidimiz kalmadı. Yapacak hiçbir şey yok. Çok üzgünüm. <laughs> Ya Allah Allah, saat kaç oldu? Nerede bu çocuklar, nerede? Arda ile Ayça yok ortalıkta. Ne yapacağım ben şimdi aşkım? Aşkım çok abartıyorsun ya. Annelerin yanına gitmişlerdir. Nerede olacaklar başka? Küçücük çocuklar yani.
Ya babacığım, onlar neden kendi annelerinin yanında yaşamıyor ki? Neden bizim evimizi işgal ediyorlar? Gitsinler orada yaşasınlar. Bir daha da dönmesinler oradan.
Yani kızımız pek de haksız sayılmaz bu konuda. <laughs> Yok zaten. Eve bir gelsinler soracağım ben onlara. Bak nasıl onları annelerinin yanına kovuyorum, izleyin. Vallahi aşkım kusura bakma da olması gereken bu yani. Biz bu eve sığmıyoruz artık, ne yapalım, kalabalığız. O yüzden onlar kendi annelerinin yanına gitsinler.
Evet babacığım evet, kendi annelerinin yanında yaşasınlar. O kocaman odada bilgisayarda tamamen bana ait olacak. Oley be.
Halledeceğim dedim, halledeceğim. Siz hiç merak etmeyin. Saat çok geç oldu. Hadi siz isterseniz çıkın hemen yatın. Ben de çocuklar gelsin geleceğim.
Ya daha film izliyorduk ama.
Hadi anneciğim hadi, baban doğru söylüyor. Hadi gel biz çıkalım yukarı. Yukarıdaki televizyondan izlemeye devam ederiz. Gelin bakalım buraya keratalar, çabuk buraya gelin. Neredesiniz bakayım siz, nerede? Saatten haberiniz var mı sizin? Öldüm burada meraktan. Annemin yanındaydık, annemin yanında. Senin mutlu mutlu hayatını görmekten sıkıldık artık. Karınla. Bir de yeni çocuk yaptın. Ya baba sen ne yapıyorsun ya?
Biz de ne güzel diyoruz ki belki annemizle babamız barışır, eski mutlu günlere geri döneriz. Ama nerede?
Ulan veletler, siz benden hesap mı soruyorsunuz? Vallahi şimdi sizi annenizin yanına kovalarım. Vallahi bu eve bir daha adım bile atamazsınız, görürsünüz bak. Merak etme, artık biz sana baba demeyeceğiz. Biz bu eve eşyalarımızı almaya geldik. Şimdi yukarı çıkıp eşyalarımızı toplayacağız. Sonra da senin tabirinle defolup annemizin yanına gideceğiz.
Bundan sonra da sana yeni ailenle mutluluklar. Biz artık yokuz. Senin Ayça ve Arda adında çocuğun yok artık.
Ee, giderseniz gidin be. Anneniz de siz de umurumda bile değilsiniz. Benim musmutlu ailem var artık. Yeni ailem var, hayatım var. Çıkın gidin. Yürü Ayça yürü gidelim abicim. Eşyalarımızı da yarın bu adam evde yokken gelir alırız. Şimdi hiç uğraşamayacağım.
Doğru söylüyorsun abicim. Hadi gel hemen gidelim annemizin yanına.
Hadi bakalım defolun. Çabuk defolun. Annenize de benden selam söylemeyin. Ne haliniz varsa görün, umurumda değilsiniz. Ben de gideyim şöyle mis gibi ailemle uyuyayım mis gibi, işte bu be.
Ya anneciğim of ya, babamın uyanmasını mı bekleyeceğiz? Sende hiç para yok mu? Kaç gündür okula harçlık bile götürmüyoruz zaten.
Bende para falan yok anneciğim, bekleyin baban şimdi iner.
Anne hadi ben kendimi geçtim. Ben bir şekilde aç dayanabiliyorum akşama kadar. Ama Ayça dayanamıyor ki.
Aynen anneciğim, açlıktan bazen böyle midem bulanıyor, kusacak gibi oluyorum.
Bir de kızın canı çekiyor yani. Bütün arkadaşlar orada hamburger yiyor, tost yiyor. Ayça da onlara bakıyor. Hiçbir şey yiyemiyor birkaç gündür. O yüzden yeter artık, yeter, para verin bize.
Heh işte babanız geldi, ondan isteyin çocuklar, ben de para ne arar?
Günaydın canım ailem. Ne oluyor burada? Sabah sabah neyin tartışması bu? İsyan ediyorduk baba. Ayça ile beraber isyan ediyorduk. Kaç gündür okula parasız gidiyoruz. Bu kızın arkadaşları yemek yiyor, o aç aç onlara bakıyor.
Evet babacığım, kaç gündür okulda karnımız aç geziyoruz. Akşamları da eve gelip doğru düzgün bir şey yemiyoruz zaten. Kuru ekmek yiyoruz.
Çocuklar ne söylese haklı fakir. Senin yüzünden çocuklar okula her gün aç karnına gidiyor ve okulda hiçbir şey yiyemiyor.
O yüzden yeter yani artık baba. Ya bize para ver ya da git bir iş bul çalış. Ne bu böyle, bütün gün evdesin. Haklısınız çocuklar. Sizden çok özür diliyorum. Bunun telafisini yapmak için bana müsaade edin. Lütfen bugünlük daha parasız gidin.
Of ya of, yeter artık, bıktım ben.
Ya Ayça gel kardeşim gel, beni takip et. Hiçbir şey olmayacak, harçlık falan alamayacağız. En iyisi biz gidelim bir an önce okula.
Çok özür diliyorum, çok özür diliyorum çocuklar. Şu halimize bak fakir, özür dilemen hiçbir şey değiştirmiyor. Çocuklar okula aç gidip aç geliyor senin yüzünden.
Ne yapayım Miray, ne yapayım? Para mı var, iş mi var? Ne yapabilirim?
Fakir yeter artık, ben boşanmak istiyorum. Bu iş böyle yürümez, bitsin artık.
Vay be, tamam. Yarın gidip boşanalım. Demek ki para olmadan aşk da olmuyormuş. Bitsin bu iş, bitsin, istemiyorum artık. İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Ne biçim bir baba bu, yeter artık, çocuklarına harçlık bile veremiyor.
İyi de abi, nereye kadar gidecek bu böyle? Hep parasız mı kalacağız?
Sen merak etme kardeşim, babamdan hayır beklemiyorum artık. Bu aileyi ben kurtaracağım.
Arkadaşlar bu kanala abone olan ve like atan bir kişiyle video çekeceğiz. Seninle video çekmemizi istiyorsan abone olup like atmayı unutma. Hadi hemen aşağıdaki abone ol butonuna bas ve videoda yer alma fırsatı yakala.
Ben artık bu evde beş dakika bile durmam. Eşyalarımı da aldığıma göre evi terk ediyorum, gidiyorum ben. Beni istemeyen insanlarla ben iki dakika bile aynı yerde durmam da. Ben ne yapacağım? Nerede kalacağım? İş yok, güç yok. Kendime acil kalacak bir yer bulmam lazım. Devren satılık mı? Oha vay be, devren satılık iletişim Recep. Recep burayı satıyor demek ki. İyi de benim param yok, nasıl alacağım? Neyse girip Recep'le bir konuşayım. Bir şekilde burayı alabilirsem hem burayı çalıştırırım hem de burada kalırım. Neyse, selamun aleyküm Recep abi. Recep abi burayı satıyormuşsun galiba.
He, satıyorum fakircim. Sen mi alacaksın? Paran varsa hemen al hadi. Memlekete taşınacağım.
Ne parası Recep abi? Hiçbir şeyim yok benim. Ve Miray'la boşanıyoruz. Evden de kovuldum. Kalacak ne yerim var, ne işim var, ne gücüm. Sen burayı bana ver ama ben sana bir ay sonra para versem olur mu? Şu an param yok. Bir
Bir ay içinde ben o parayı kazanırım.
Tamam ulan fakircim, seni sevmesem bunu kabul etmezdim. Ama seni severim bilirsin. O yüzden de kabul ediyorum. Ben memlekete kaçıyorum. Bir ay sonra gelip bütün parayı alacağım. beş yüz bin T L alacağım senden.
Tamamdır Recep abi, anlaştık. Ben burayı var ya adam edeceğim. Bir ay sonra gel benden beş yüz bin T L al. O parayı kazanacağım.
Ya tamam unuttuk diyoruz anneciğim. Bir ödev yapmadık diye bu kadar bağırılır mı? Aa, vurmasana be.
Nasıl yapmazsınız ödevleri, nasıl? Göreceksiniz siz.
Ya altı üstü ödev yapmadık anne, vurma diyorum sana.
Kaç gündür söylüyorum size ödevlerinizi yapın diye. Beni dinlemezseniz sonunuz böyle olur işte.
Ya bu sesler de ne? Ne oluyor böyle? Aslı dur dur, ne yapıyorsun? Aslı neden çocukları dövüyorsun sen, neden?
Sen bu işe karışma Kerem. Bıktım ben bu çocuklardan artık. Ödev yapmıyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar.
Ya baba dün kardeşimizin doğum günüydü. Ödev falan yapamadık yani, sen de biliyorsun. Bu yüzden biz dövülür müyüz ya? Çok kötü dövdü bizi.
Bilmiyor musun sen Aslı? Dün akşam doğum günü kutladık. Çocukların geçerli bahaneleri var ödev yapmamaları için. Neden dövdün çocukları?
Yine yapmazlarsa yine döveceğim, göreceksiniz siz.
Tamam çocuklar tamam, ben anneniz adına sizden özür diliyorum. Baldi öğretmeninizle konuşacağım. Ödev işini sorun yapmayacak, merak etmeyin. Hadi siz doğru okulunuza gidin. Ben halledeceğim bu işi.
Tamam babacığım tamam, biz gidiyoruz. Bebek asker yürü kardeşim, biz okulumuza gidelim. Hadi kardeşim yürü gidelim. Böyle anne olmaz olsun. Ödev yapmadı diye çocuk mu dövülür?
Kerem, hep senin yüzünden oluyor bunlar. Çocukları hep sen şımartıyorsun.
Çocuklar doğru söylüyor Aslı, gayet de haklılar. Böyle bir sebepten çocuk mu dövülürmüş? Bıktım ben artık bu evin içindeki bu telaştan, bu bağırıştan, çağrıştan. Sürekli çocukları dövmenden bıktım.
Ben de o çocuklardan bıktım artık, yeter, uğraşamam onlarla. Beğenmiyorsan boşanalım gitsin.
Boşanmak mı dedin sen? Tamam ulan, yarından tez yok, boşanıyoruz. Bitti bu iş, bitti. Çocuklar burada benimle kalıyor. Sen ne halin varsa gör.
One week later.
Of ulan, içerisi müşteri dolu. Ben bu kadar müşteriyle nasıl uğraşacağım? Acilen bana bir tane eleman lazım. İçerisi insan kaynıyor.
Öyle işte fakir evladım. Sen bu dükkanı iyi ki tutmuşsun, içerisi çok güzel.
Sağ ol teyzeciğim, sağ ol, teşekkür ederim. Müşteri memnuniyeti bizim için her zaman çok önemlidir.
İşlerin böyle giderse borcunu da kısa zamanda ödersin yavrum. Baksana dükkanın full çekiyor. İçerisi müşteri dolu.
<laughs> Sağ ol teyzeciğim güzel yorumların için. Ulan bu kadın kim? Benim borcumun olduğunu nereden biliyor? <laughs> Sağ ol teyzeciğim, başka bir isteğin var mı?
Yok evladım, sağ ol. İşte bu ya, sonunda şehrimizin böyle bir markete ihtiyacı vardı. İçeride ne ararsak var, gözlük bile var, tişört bile var, ne ararsak var. Haydi fakir evladım, sana hayırlı işler.
Oh be teyzeciğim, kurtuldum senden sonunda. Oh zengin abi hoş geldin.
Hayırlı olsuna geldim fakircim. Yeni dükkanın hayırlı olsun. Vallahi içerisi müşteri dolu. Gördüğün gibi geldim ben de.
Sağ ol zengin abicim, sağ ol. Ne zaman istersen beklerim. Bir ihtiyacın olursa mesaj at, ben eve de getiririm. Ama şu sıra getiremem, çok yoğunum, acil eleman arıyorum.
Tamam fakircim, hadi sana kolay gelsin, hayırlı işler, ben yine uğrarım.
Sağ ol zengin abicim, her zaman beklerim.
Of ya, Kerem'den ayrıldıktan sonra ben de işsiz kaldım, polisliği bıraktım. Ne yapacağım ben bu şehirde? Neyse bir hal çaresine bakacağız artık. Hı? Fakir bakkal mı? Burada eleman aranıyor diyor. Tam benlik bir iş. Hemen içeri girip fakirle konuşayım. Fakir de hazır içeride, belki beni eleman olarak işe alır. Kolay gelsin fakir. Şey, ben eleman aranıyor yazısını gördüm de o yüzden geldim.
Ee, hoş geldiniz aslanım, hoş geldiniz de. Siz polisliği ne ara bıraktınız?
E, Fakir Bey biliyorsunuz Kerem'le boşandıktan sonra polisliğe devam edemezdim. O yüzden de işi bıraktım. Şimdi kendime yeni bir iş arıyorum.
<laughs> Şey doğru tabi. Artık polislik yapamazdınız haliyle. Ben de Miray'dan boşandıktan sonra kendime burayı açtım. Nasıl ama gerçekten çok güzel bir iş kurdum. Ve siz eğer bu ağır işi yapabilirim diyorsanız elemanım olabilirsiniz.
E, tabii ki de yaparım. Önceden polistim ben, bu işi mi yapamayacağım?
Ulan ne oluyor bilmiyorum ama ben galiba Aslı polise aşık oluyorum. Tabi eskiden polisti de. Ne bileyim, çok etkilendim şu an.
Fakir de bekar ben de. Ne kadar güzel, burada çalışmaya başlarsam belki onunla sevgili oluruz. Ne bileyim, o da beni tanıyor, ben de onu.
Ee, şey aslanım, beni yanlış anlamazsanız ben size bir şey sormak istiyorum. Ee, benimle evlenir misiniz? Yani ne bileyim, sevgili falan olalım. Bu dükkanı beraber işletelim. Siz de bekarsınız, ben de.
<laughs> Utandım ya, ben de onu düşünüyordum. Ne bileyim, ben de sizden etkilendim. Evlenirsek bu dükkan bizim olur. Beraber yaşayıp gideriz.
Harika olacak, harika. O zaman hazırlıklar başlasın.
Fakir, hiç iyi değilim aşkım, çok sancım var. Ambulans nerede kaldı, gelmiyor mu?
Dayan Aslı, dayan aşkım. Birazdan gelecek. Gelmesi lazım yani. Aradığım kaç saattir bekliyoruz. Harbiden ya, harbiden. Nerede kaldı bu ambulans? Hala gelen yok, giden yok. <laughs> İşte geliyor. Hadi aşkım dayan dayan, geliyor şimdi. Aslı dayan aşkım dayan. Arkandayım, geliyorum, korkma, yalnız değilsin, geliyorum. Allah'tan hastane çok yakın. Geldik bile, dayan aşkım. Çabuk doktor bey çabuk. Acele edin, çok sancısı vardı. Aslan oğlum benim, maşallah turp gibisin, şu haline bak. Durduğu yerde durmuyor, zıpıra bak.
Çok şükür sağlıklı doğdu oğlum.
Ya siz benim şu halime bakın, turp gibiyim. Sap sağlamım, sap sağlamım.
Evet bak babacığım, burası bizim bakkalımız. Burası bizim aile bakkalımız. Sen büyüdükten sonra bu markete sen bakacaksın, senin olacak burası.
Vay be, canım annem babama bak. Beni doğurmadan önce benim işimi bile hazırlamışlar. Vay be, ne kadar iyi anne babam var benim.
Burası da bayağı büyükmüş valla. Ölene kadar bana yetecek kadar para çıkar bu dükkandan.
Hadi hadi boş verin şimdi dükkanı. Direkt eve gidelim ki valizleri hazırlayıp bir an önce tatile çıkalım.
Evet koş babacığım, tatile gidiyoruz.
Ulan ben ne kadar şanslı bir çocuğum, tatile çıkıyorum doğduğum gibi, işte bu.